Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. En son Şakkı Kamer mucizesine dair olan yerde kalmıştık. Şakkı Kamer mucizesine dairdir. Allah, Bismillahirrahmanirrahim. İktarabetis sa'atu ve enşakkal kamer ve in yerav ayeten yu'ridu ve yekulu sihrun müstemir. Kamer gibi parlak bir mucize-i Ahmedi aleyhissalatu vesselam olan inşikak-ı kameri evham-ı faside ile inhisafa uğratmak isteyen filozoflar ve onların muhakemesiz mukallitleri diyorlar ki, eğer inşikak-ı kamer vuku bulsa idi, umum aleme malum olurdu. Bütün tarihi beşerin nakletmesi lazım gelirdi. El cevap, inşikak-ı kamer, davayı nübüvvete delil olmak için o davayı işiten ve inkar eden hazır bir cemaate gecede vakti gaflette ani olarak gösterildiğinden hem ihtilaf-ı metali ve sis ve bulutlar gibi rüyete mani esbabın vücuduyla beraber o zamanda medeniyet taammüm etmediğinden ve hususi kaldığından ve tarassudat-ı semaviye pek az olduğundan bütün etrafı alemde görülmek, umum tarihlere geçmek elbette lazım değildir. Şakkı kamer yüzünden bu evham bulutlarını dağıtacak çok noktalardan şimdilik beş noktayı dinle. Birinci nokta, o zaman o zemindeki küffarın gayet şiddet derecede inatları tarihen malum ve meşhur olduğu halde Kur'an-ı Hakîm'in وَاَنْشَقَّ الْقَمَرِ demesiyle şu vakayı umum aleme ihbar ettiği halde Kur'an'ı inkar eden o küffardan hiçbir kimse şu ayetin tekzibine, yani ihbar ettiği şu vakanın inkarına ağız açmamışlar. Eğer o zamanda o hadise, o küffarca kat'i ve vaki bir hadise olmasa idi, şu sözü serrişte ederek gayet dehşetli bir tekzibe ve Peygamberin aleyhissalatu vesselam iptali davasına hücum göstereceklerdi.
Halbuki şu vakaya dair siyer ve tarih o vaka ile münasebettar küffarın ademi vukuuna dair hiçbir şeyini nakletmemişlerdir. Yalnız ve yekulu sihrun müstemir ayetinin beyan ettiği gibi tarihçe menkul olan şudur ki o hadiseyi gören küffar sihirdir demişler ve bize sihir gösterdi. Eğer sair taraflardaki kervan ve kafileler görmüşlerse hakikattır. Yoksa bize sihir etmiş demişler. Sonra sabahleyin Yemen ve başka taraflardan gelen kafileler ihbar ettiler ki böyle bir hadiseyi gördük. Sonra küffar Fahri Alem Aleyhisselatu Vesselam hakkında haşa yetimi Ebu Talib'in sihri semaya da tesir etti dediler.
Yani şu nokta bile hani bu hadiseyi ispat etmeye kafi yani. Neden? Bu mucize Kur'an'la ilan edilmiş. E o zamanki küffar, kafirler küçük bir emare arıyorlar ki İslamiyet'in yalanını çıkarasınlar veya böyle bir iftira atsınlar. E şimdi Kur'an böyle ilan ettiği halde eğer bu hadise olmasa böyle yeri göğü inletecek şekilde şey yapmazlar mı? Ama tarihte böyle bir haber yok. Sadece demişler ki sihir. E ondan sonra Yemen'den başka taraftan gelen kafileler gördük deyince haşa Ebu Talib'in yetiminin sihri semayı da tesir etti demişler. Yani sadece bu nokta bile bu mucizenin vukuunun kat'i delili yani. Evet.
Burada yani hem Kur'an-ı Kerim vukuunu tasdik ediyor hem de düşmanlar da tasdik ediyor değil mi? Buna itiraz edemediklerine göre iki yönlü.
İşte şimdi Kur'an ilan ediyor ya. E Kur'an o zaman yazılmış.
Evet.
E, kafirler de bu hadiseyi duyuyor Kur'an'dan. Eğer olmamış olsaydı böyle bir şey olmadı derlerdi. Yalan, böyle bir şey yaşanmadı derlerdi.
Hmm.
Ama ne diyorlar? Yaşanmadı demiyorlar. Sihir etti diyorlar. Hani hani başka yerden gelenler de görünce he, sadece bize sihir etmemiş, o sihir göğe de tesir etmiş diyorlar.
Hmm. Hmm. Allah.
Yani işte Üstadımız on dokuzuncu mektupta da Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizelerini anlatırken ilk, ilk işaretler de o mucizelerin ispatını yapıyor.
Mucize nedir? Allah niye mucize veriyor peygamberine? Onu anlattıktan sonra aklen, mantıken onların ispatını yapıyor. Bak burada da ha sadece nakledilmiş demiyor. E bak şu üstadımızın şu ispatı makul, mantıklı değil mi? Kat'i ispat etmiyor mu? Yani tarihçe neler olmuş, ne hadiseler olmuş. Yani küffar İslam davasını iptal edebilmek için neler uğraşmış. Ama ha bak üstadımız bütün böyle bize bildirdiği hakikatlar ispata dayalı, akli, mantıki, ilmi deliller yani. O yüzden hani bir meseleyi Risale-i Nur'dan anlamak yani tam doyuruyor insanı yani. Tam doyuruyor.
Evet. Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
İkinci nokta, Sad-ı Taftazani gibi Eazım-ı Muhakkikinin ekseri demişler ki, İnşikak-ı kamer, parmaklarından su akması, umum bir orduya su içirmesi, camide hutbe okurken dayandığı kuru direğin müfarakat-ı Ahmediye'den aleyhissalatü vesselam ağlaması, umum cemaatin işitmesi gibi mütevatirdir. Yani öyle tabakadan tabakaya bir cemaat-i kesire nakletmiştir ki, kizbe ittifakları muhaldir. Hale gibi meşhur bir kuyruklu yıldızın bin sene evvel çıkması gibi mütevatirdir. Görmediğimiz Serendip adasının vücudu gibi tevatürle vücudu kat'idir demişler. İşte böyle gayet kat'i ve şuhudi mesailde teşkikat-ı vehmiye yapmak akılsızlıktır. Yalnız muhal olmamak kafidir. Halbuki şakkı kamer bir volkanla inşikak eden bir dağ gibi mümkündür. Burada da hadiseyi ifade eden hani o sahabelerin e, vukuunu tasdiki de oluyor değil mi?
Evet, evet, evet.
Muhakkikinlerin ve sahabelerin. Üçüncü nokta, mucize davayı nübüvvetin ispatı için, münkirleri ikna etmek içindir. İcbar için değildir. Öyleyse davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Sair taraflara göstermek veyahut icbar derecesinde bir bedahetle ishar etmek, Hakim-i Zülcelal'in hikmetine münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi muhaliftir. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor.
Eğer Fatır Hakim inşikak-ı kameri filozofların hevesatına göre bütün aleme göstermek için bir iki saat öyle bıraksaydı ve beşerin umum tarihlerine geçseydi, o vakit sair hadisat-ı semaviye gibi ya davayı nübüvvete delil olmazdı, Risalet-i Ahmediye aleyhissalatu vesselam hususiyeti kalmazdı veyahut bedahet derecesinde öyle bir mucize olacaktı ki aklı icbar edecek, aklın ihtiyarını elinden alacak, ister istemez nübüvveti tasdik edecek. Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, Ebu Bekir Sıddık gibi elmas ruhlu adamlar bir seviyede kalıp sırrı teklif zayi olacaktı. İşte bu sır içindir ki hem ani, hem gece, hem vakti gaflet, hem ihtilaf-ı metali, sis ve bulut gibi sair mevani perde ederek umum aleme gösterilmedi veyahut tarihlere geçirilmedi.
Yani burada da mühim bir düsturu üstadımız ders veriyor. Şimdi Cenab-ı Hak niye mucize veriyor? Davayı nübüvvetin ispatı için. Yani bu elçimin söylediği doğrudur. Cenab-ı Hak onu tasdik ediyor. Münkirleri, inkar edenleri ikna etmek için. Ama icbar için, zorla kabul ettirmek için değil. O zaman davayı nübüvveti işitenler için, bak onlara hitap ediyor mesaj. İkna edecek bir derecede mucize göstermek lazımdır. Esair taraflara göstermek. E onlar nübüvvet davasını işitmemişler ki. Görseler biraz sonraki nükte noktada anlatacak. E şimdi ben aya bakıyordum, bir anda bölündü, birleşti. E ben inanmam ki kendime. Ya olmaz herhalde, bir gözüm yanıldı. İnansam kimse inandıramam. O yüzden ha sadece nübüvvet davasını işitenlere bu mesaj. O zaman davayı nübüvveti işitenler için ikna edecek bir derece mucize göstermek lazımdır. Esair taraflara göstermek veyahut icbar derecesinde zorla böyle bir bedahetle, açıklıkla izhar etmek, Hakim-i Zülcelal'in hikmetine münafi olduğu gibi sırrı teklife dahi, imtihan sırrına dahi muhaliftir. Çünkü akla kapı açmak, ihtiyarı elinden almamak sırrı teklif iktiza ediyor.
Eğer Fatır Hakim inşikak-ı kameri, ayın bölünmesini feylesofların hevesatına göre bütün aleme göstermek için bir iki saat öyle bıraksaydı ve beşerin, insanlığın umum tarihlerine geçseydi, e, o vakit sair hadisat-ı semaviye gibi ya davayı nübüvvete delil olmazdı, ya ve Risalet-i Ahmediye Aleyhisselatü Vesselam hususiyeti kalmazdı veyahut bedahet derecesinde öyle bir mucize olacaktı ki aklı icbar edecek, aklın ihtiyarını elinden alacak, ister istemez nübüvveti tasdik edecek. Ebu Cehil gibi kömür ruhlu, Ebu Bekir Sıddık gibi elmas ruhlu adamlar bir seviyede kalıp sırrı teklif zayi olacaktı. İşte bu sır içindir ki hem ani, hem gece, hem vakti gaflet, hem ihtilaf-ı metali görmeye mani olan sis ve bulut gibi sair mevani engelleri perde ederek umum aleme gösterilmedi veyahut tarihlere geçirilmedi. Evet.
Dördüncü nokta, şu hadise gece vakti herkes gafletteyken ani bir surette vuku bulduğundan etrafı alemde elbette görülmeyecek. Bazı efrada görünse de gözüne inanmayacak. İnandırsa da elbette böyle mühim bir hadise haberi vahid ile tarihlere baki bir sermaye olmayacak. Bazı kitaplarda kamer iki parça olduktan sonra yere inmiş ilavesi ise ehli tahkik reddetmişler. Şu mucize-i bahireye kıymetten düşürmek niyetiyle belki bir münafık ilhak etmiş demişler. Hem mesela o vakit cehalet sisiyle Muhat, İngiltere, İspanya'da yeni grup, Amerika'da gündüz, Çin'de, Japonya'da sabah olduğu gibi başka yerlerde başka esbabı maniaya binaen elbette görülmeyecek. Şimdi bu akılsız muterize bak, diyor ki, İngiltere, Çin, Japon, Amerika gibi akvamın tarihleri bundan bahsetmiyor. Öyleyse vuku bulmamış. Bin nefrin onun gibi Avrupa kaselislerinin başına.
Yani o zaman İngiltere'de teknoloji mi vardı? İspanya'da medeniyet mi vardı? E Amerika'da Kızılderililerden başka kim vardı? Yani ondan sonra dünyada saat farklarından dolayı e, ay kaç yerde görünüyordu? Hani ayı gözetleyen böyle bir astronomi ilimi mi vardı? Yani
Evet, Allah.
Beşinci nokta, İnşikak-ı kamer kendi kendine bazı esbaba binaen vuku bulmuş, tesadüfi tabii bir hadise değil ki adi ve tabii kanunlarına tatbik edilsin. Belki şems ve kamerin Halik-i Hakimi, Resulünün risaletini tasdik ve davasını tenvir için harikulade olarak o hadiseyi ika etmiştir. Sırrı irşat ve sırrı teklif ve hikmet-i risaletin iktizasıyla hikmet-i rububiyetin istediği insanlara ilzam-ı hüccet için gösterilmiştir. O sırrı hikmetin iktiza etmedikleri, istemedikleri ve davayı nübüvveti henüz işitmedikleri aktar zemindeki insanlara göstermemek için ve sis ve bulut ve ihtilaf-ı metali haysiyetiyle bazı memleketin kameri daha çıkmaması ve bazıların güneşleri çıkması ve bir kısmının sabahı olması ve bir kısmının güneşi yeni grup etmesi gibi o hadiseyi görmeye mani pek çok esbaba binaen gösterilmemiş. Eğer umum onlara dahi gösterilse idi, o halde ya işareti Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam neticesi ve mucize-i nübüvvet olarak gösterilecekti, o vakit risaleti bedahet derecesine çıkacaktı. Herkes tasdike mecbur olurdu, aklın ihtiyarı kalmazdı. İman ise aklın ihtiyarıyladır. İman ise aklın ihtiyarıyladır. Sırrı teklif zayi olurdu. Eğer sırf bir hadise-i semaviye olarak gösterilseydi, Risalet-i Ahmedi Aleyhisselatu Vesselam ile münasebeti kesilirdi ve onunla hususiyeti kalmazdı. Elhasıl şakk-ı kamerin imkanında şüphe kalmadı, kat'i ispat edildi. Şimdi vukuuna delalet eden çok bürhanlarından altısına işaret ederiz. Şöyle ki, haşiye yani altı defa icma suretinde vukuuna dair altı hüccet vardır. Bu makam çok izaha layık iken ma teessüf kısa kalmıştır. Şöyle ki ehli adalet olan sahabelerin vukuuna icmaı ve ehli tahkik umum müfessirlerin venşakkal kamere tefsirinde onun vukuuna ittifakı ve ehli rivayeti sadika bütün muhaddisinin pek çok senetlerle ve muhtelif tariklerle vukuunu nakletmesi ve ehli keşif ve ilham bütün evliya ve sıddıkinin şehadeti ve ilmi kelamın meslekçe birbirinden çok uzala, çok uzak olan imamların ve mütebahir ulemanın tasdiki ve nas-ı kat'i ile dalalet üzerine icmaları vaki olmayan ümmet-i Muhammediye'nin aleyhissalatu vesselam o vakayı telakki bil kabul etmesi güneş gibi inşikak-ı kameri ispat eder. Elhasıl buraya kadar tahkik namına ve hasmı ilzam hesabına idi. Bundan sonraki cümleler hakikat namına ve iman hesabınadır. Evet, tahkik öyle dedi, hakikat ise diyor ki, Semai Risaletin kameri müniri olan Hatemi Divan-ı Nübüvvet, nasıl ki mahbubiyet derecesine çıkan ubudiyetindeki velayetin keramet-i uzması ve mucize-i kübrası olan mirac ile, yani bir cismi arzı semavatta gezdirmekle semavatın sekenesine ve alem-i ulvi ehline rüçhaniyeti ve mahbubiyeti gösterildi ve velayetini ispat etti. Öyle de arza bağlı, semaya asılı olan kameri bir arzının işaretiyle iki parça ederek arzın sekenesine, o arzının risaletine öyle bir mucize gösterildi ki Zat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam kamerin açılmış iki nurani kanadı gibi risalet ve velayet gibi iki nurani kanadıyla iki ziyadar cenah ile evci kemalata uçmuş, ta Kab-ı Kavseyn'e çıkmış, hem ehli semavat hem ehli arza medarı fahr olmuştur. Aleyhi ve ala alihi salatu ve teslimatu mil'el erdi ve semavati. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Allahümme bihakkı men inşakkal kameru bi işareti ic'al kalbi ve kulube talebeti resailin nurus sadıkine kel kameri fi mukabeleti şemsil Kur'ani. Amin, amin.
Bu Mucizat Ahmediye de burayla alakalı ikinci nükteli işaret var. Orayı da ben okuyorum inşallah.
İnşallah abi.
Ee, Mucizat Ahmediye Risalesinden ikinci nükteli işaret. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam iddia-i nübüvvet etmiş. Kur'an-ı Azimüşşan gibi bir fermanı göstermiş. Ve ehli tahkikin yanında bine kadar mucizat-ı bahireyi göstermiştir. O mucizat, o gösterdiği mucizeler, heyet-i mecmuasıyla davayı nübüvvetin vuku kadar vücutları kat'idir.
Kur'an-ı Hakîm'in çok yerlerinde en muannit kafirlerden naklettiği sihir isnat etmeleri gösteriyor ki o muannit, o inatçı kafirler dahi mucizatın vücutlarını ve vukularını inkar edemiyorlar. Yalnız kendilerini aldatmak veya etbalarını kandırmak için haşa sihir demişler. Evet, Mucizat Ahmediye'nin aleyhissalatu vesselam yüz tevatür kuvvetinde bir katiyeti vardır. Mucize ise Halik-i kainat tarafından onun davasına bir tasdiktir. Sadakta hükmüne geçer. Yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bize bazı hakikatlar bildiriyor. Cenab-ı Hak da o mucizelerle gösteriyor ki doğrudur. Cenab-ı Hakk'ın tasdiki hükmüne geçiyor. Nasıl ki sen bir padişahın meclisinde ve daire-i nazarında desen ki padişah beni filan işe memur etmiş. Senden o davaya bir delil istenilse, padişah evet dese nasıl seni tasdik eder? Öyle de adetini, yani dünyada geçerli kanunları ve vaziyetini senin iltimasınla değiştirirse, evet sözünden daha kat'i, daha sağlam senin davanı tasdik eder. Öyle de Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam dava etmiş ki ben şu kainat halikinin mebusuyum. Delilim de şudur ki müstemir adetini, dünyada Cenab-ı Hakk'ın vaaz ettiği adetini benim dua ve iltimasımla değiştirecek. İşte parmaklarıma bakınız. Beş musluklu bir çeşme gibi akıttırıyor. Kamere bakınız, aya bakınız. Bir parmağımın işaretiyle iki parça ediyor. Şu ağaca bakınız. Beni tasdik için yanıma geliyor, şehadet ediyor. Şu bir parça taama, gıdaya bakınız. İki üç adama ancak kafi geldiği halde işte iki yüz üç yüz adamı tok ediyor ve hakeza yüzer mucizatı böyle göstermiştir. Şimdi şu zatın delail-i sıdkı ve berahin-i nübüvveti, bu zatın aleyhissalatu vesselam doğruluğunun delilleri ve nübüvvetinin bürhanları yalnız mucizatına, mucizelerine münhasır değildir.
Belki ehli dikkat için hemen umum harekatı, efali, fiilleri, ahval ve akvali, halleri, sözleri, ahlak ve etvarı, ahlakı ve tavırları, siret ve sureti, sıdkını, doğruluğunu ve ciddiyetini ispat eder. Hatta meşhur ulema-i Beni İsrailiye'den Abdullah İbni Selam gibi pek çok zatlar yalnız o Zat-ı Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın simasını görmekle şu simada yalan yok, şu yüzde hile olamaz diyerek imana gelmişler. Çendan muhakkikin ulema delail-i nübüvveti ve mucizatı bin kadar demişler. Fakat binler, belki yüz binler delail-i nübüvvet vardır. Ve yüz binler yol ile yüz binler muhtelif fikirli adamlar o zatın nübüvvetini tasdik etmişler. Yalnız Kur'an-ı Hakim'de kırk veçi icazdan başka. Nübüvvet Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam bin bürhanını gösteriyor. Yani Risale-i Nur'da Kur'an'ın da kırk cihetten mucize olduğu ispat edilmiş. Ondan başka Nübüvvet Ahmediye'nin aleyhissalatü vesselam bin bürhanını, doğruluğunu, davasının hak olduğunu gösteriyor. Hem madem nevi beşerde nübüvvet vardır ve yüz binler zat nübüvvet dava edip mucize gösterenler gelip geçmişler, elbette umumun fevkinde bir katiyet ile nübüvvet Ahmedi aleyhissalatu vesselam sabittir. Çünkü İsa aleyhisselam ve Musa aleyhisselam gibi umum resullere nebi dedirten ve risaletlerine medar olan delail, deliller, evsaf, vasıflar ve vaziyetler ve ümmetlerine karşı muameleler Resul-i Ekrem Aleyhisselatu Vesselam'da daha ekmel, daha mükemmel, daha cami bir surette mevcuttur. Madem hükmü nübüvvetin illeti ve sebebi Zat-ı Ahmedi'de aleyhissalatu vesselam daha mükemmel mevcuttur. Elbette hükmü nübüvvet umum enbiyadan daha vazıh bir kat'iyet ile ona sabittir. Bu on dokuzuncu mektubun ilk nüktelerinde hani bu mucizelerin ispatı, hani vaziyetleri öyle güzel izah edilmiş. Cenab-ı Hak istifademizi nasip etsin. İnşallah yarın yirmi üçüncü söze başlıyoruz değil mi Mustafa?
İnşallah abi yarın yirmi üçüncü söz inşallah.
Eh, Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Burada kalabiliriz abi.
Evet.
Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahiru davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.